A R N T V'den hepinize merhabalar değerli dostlar. Eski A K P'li milletvekili Mehmet Metiner geçen hafta e, M H P lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmişti ve ziyaret sonrası Devlet Bahçeli'nin Öcalan çağrısına destek verdiğini açıklamıştı. Mehmet Metiner bugün Yeni Şafak gazetesinde dikkat çeken bir yazı kaleme aldı ve bu yazıda yeni çözüm sürecinin nasıl başlayacağını anlattı. Metiner'in yazısının detayında dikkat çeken bir Selahattin Demirtaş detayı da var değerli dostlar. Şimdi bu yazıyı sizlere e, Kısa Dalga haber sitesinden e, aktarmak istiyorum. Kısa Dalga'da yer alan habere göre şu ifadeler yer alıyor. E, ilk başta özet olarak geçiyor yaşananları değerli dostlar. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin meclis açılışında DEM Parti milletvekilinin elini sıktığı andan bu yana e, yeni bir çözüm sürecinin başladığına dair tartışmalar yürütülüyor. Henüz bir süreç olduğunu kabul eden taraf yok. Ancak Bahçeli'nin iki kere P K K lideri Abdullah Öcalan'a meclise gelip P K K'yı feshettiğini açıkla çağrısı yapması ajandaların boş olmadığına dair yorumlara neden oluyor. Abdullah Öcalan yeğeni DEM Parti milletvekili Ömer Öcalan'la yaptığı görüşmede Bahçeli'nin çağrısına yanıt vermedi ancak uygulanan tecridin kaldırılması silahları susturulabilecek imkanlara sahip olduğunu kaydetti. Geçen hafta Bahçeli'yi ziyaret eden eski A K P milletvekili Mehmet Metiner Yeni Şafak'taki köşesinde sürecin başlaması için gerekenleri sıraladı. Eski tarz çözümsüz süreci kimse boşuna beklemesin diyen Mehmet Metiner, herkes e, yaşanmışlıklardan ders e, çıkarır ve pozisyonu Sayın Bahçeli'nin e, yaptığı gibi netleştirirse işte o vakit anlamlı ve sonuç alıcı bir süreç başlar. Aksi takdirde bir e, kırk yıl hep birlikte kaybedeceğimiz bir sürecin içine gireriz dedi. Mehmet Metiner'in e, Yeni Şafak'ta yer alan yazısının tamamı ise şu şekilde. Yol yakınken herkesi yeniden düşünmeye çağırıyorum. Sayın Bahçeli'nin çağrısı karşılık bulmalıdır. Öcalan hala Demokratik Cumhuriyet Projesi'nin arkasında duruyorsa çıkıp Sayın Bahçeli'nin önerisi doğrultusunda çağrı yapmalıdır. Öcalan'ın bu yönde bir irade beyanı varsa şayet Sayın Bahçeli'nin dediği doğrultuda konuşması vakit geçirilmeden sağlanmalıdır diyen Mehmet Metiner e, özellikle Demirtaş'la ilgili detaydaysa şunları dile getiriyor değerli dostlar. Öcalan Sayın e, Bahçeli'nin öngördüğü çerçevede çağrıda bulunur.
Ve Selahattin Demirtaş gibi etkili siyasi aktörler de buna desteğini kararlılıkla, e, kararlılıkla açıklarsa yeni bir süreç başlar. Kandil Dem buna direnirse kaybeder. Bu ülkenin Kürtleri artık kalıcı bir çözüm istiyor, Türkleri de. Bu sorun bittiğinde yeni terörsüz bir Türkiye oluştuğunda, yani terörsüz bir Türkiye oluştuğunda Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa ettiğimizde hep birlikte kazanacağımız demokratik ve güçlü bir Türkiye'ye uyanmış olacağız diyor Mehmet Metiner. Evet değerli dostlar, şimdi Mehmet Metiner gibi ve e, özellikle iktidara yakın isimler yıllardır Selahattin Demirtaş'a terörist dedikten sonra şimdi ter, e, Demirtaş olmadan bu süreç başlayamaz e, söylemlerine geldiler. Hepiniz Selahattin Demirtaş'a muhtaç olacaksınız. Çünkü Selahattin Demirtaş gerçekten de bu ülkenin iyiliği için siyaset yapan ve siyaset tarzı en dürüst siyasetçilerden biri olduğunu hepiniz kabul edeceksiniz diyorum. Geldik bir yayınımızın daha sonuna değerli dostlar. Videolarımızın öne çıkması için yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aren T V ile kalın.